What can I do for you, new kid?
Aa,
Nice work. I remember when I bagged my first dog.
tamam, ilk avımızı yaptığımız için.
I can't wait to see what you kill next.
Ne öldüreceğiz acaba? Şimdi weapon. Bunlar fazla pahalı. Consumables, equipment, junklar. Ha. Bir sürü junk'ımız var. Efendim bunların hepsini satarsam belki bir işe yarar. Neyse. <clears throat> Satıyorum. <clears throat> Bayağı saçma sapan şeyler var zaten. Oyuncak, kalem, efendim dil dolar. Değişik her türlü malzemeler. Şimdi weapon strap on. Asıl olay bu. altı level diyor ya. Of, çok fazla istiyorsunuz kardeşim. Ayıp denen bir şey var. Aa, strap on aldım valla. Oo, burada gençler var. Şu gençlerin bir ağzını sıçacağım. Gel bakayım buraya.
Quit it.
Hop! <clears throat> Şimdi yine net hareketimi yapacağım. <clears throat> Şimdi aranızda dayak yemek isteyen kim var bakalım. Şu yüz doksan beşliğin bir ağzını sıçmam lazım.
Critter!
Hoppa. Hiç fena değil. Shield aldık. Efendim şimdi yine mükemmel hareketimizi yapacağız. Hadi salla şunu. Fareleri yolla. Farelerin gücü adına. Fareler hiç acımıyor vallahi. Bildiğin dalga gibi hepsi de kanıyor. Of. Öldüler öldüler. Hepsi öldü. Acı çekecekler şimdi. Ha! Dayak bilemedim lan. Şu an ama bayağı op durumdayım yani oyunda. Ne yapsam sana bir tane Davut'un sapanından mı atsam? Hangisini atsam? Şunu atayım hadi. Acımayalım. Hop bay bay. yüz on iki vurduk be. Az da değil ha. Hop bay bay.
Leave me alone.
<laughs> Acı çekerek öldüler. Canlarım benim. Hemen elinizdekileri alalım. Efendim pota ihtiyacım yok fazladan zaten. Potu ben ne yapayım? Şimdi. Map'e bakalım. <clears throat> Nerede kalmışız? Buradayız. Burada bir bok yok. Burada bir bok yok. Efendim City Hall'a inersek. Hmm, Jesus'ı gördüğümüz için Aziz arkadaşımıza geri döneceğiz. Bir aşağı inelim de. Aynen. Bir dakika. Jesus'ı gördüm diyelim. Devam edelim. Buradan. Güzel. <clears throat> Abi ki... Ya. Ben kediye bunu yapmak istemezdim. Neyse. Pek de önemli değil. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun olmuş. Ya ben o- oldukça keyifle hiç sıkılmadan oynuyorum şu anda bu oyunu. Efendim burası City Hall. Bizim neredeydi kilisemiz? Kilisemiz burada olması lazım. Sen miydin kilise?
Is that your nose?
Sen miydin kilise yalnız? Bir dakika, buydu buydu.
Do not despair, for many find Jesus only to lose him later.
Kardeşim!
But the soul that does not abandon its search will surely be rewarded with his company.
Tamam. Böyle saçma sapan şeyler söylüyor. Pek de fazla çevirmeye ihtiyaç duymuyorum.
Remember that.
Ne oldu?
Jesus'ı bir kere daha bulalım. Hadi bu görevi yapalım. <clears throat> İsa'yı bulmak güzel bir görev. Efendim. İsa'mız neredeydi? Kilise soldaymış. Tamam. Yardıralım oraya doğru. <clears throat> Buralar dökülmüş zaten ya. Gençlerin ağzına sıçmışız. Yalnız Kenny çok sağlamsın. Başka bir şey demiyorum. Şu Jesus'ı bir kere daha bulalım. Jesus'ı bence o ışıklarla bulacağız bu sefer. Bulamayacağız yani diğer türlü. Oh yes. Şimdi şu... Hop. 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 Efendim. Yok. Yok Gül ablam.
Tee hee hee hee.
Evet, Jesus'ı bulmaya çalışıyoruz. <clears throat> Bulamadım bir türlü de. Neyse. Bir dakika. Işığı kapattım. Jesus kardeş yine gölgelerin altında.
Tee hee hee hee.
Kardeşim sen de çok kötü saklanıyormuşsun ya.
Ah, well done, my son. I hope you didn't peek.
Ha.
Remember, I will always be at the side of those who have found me.
Ne yapıyordun? Beni gözetlemiyordunuz umarım falan diyor da.
You can call me once per day with this, but I can't help against bosses.
Röntgenlemiyordunuz diyor.
They're scary.
Hmm.
Come find me again for another.
Tamam bir ara. Oo, Jesus'ı bulduk tekrardan. Ne ne Simon, Summon item'ı? Oo, oo, Jesus arkadaşımız oldu. Jesus'ı Facebook'tan ekledik. Olaylar olaylar. Olaylar olaylar. Şu saati indireceğim <laughs> ya. Çok keyifli oluyor. Bozuluyor mal. Neyse kardeşim. Kendine iyi bak Jesus kardeş. Sen orada efendim vaazını vaazını ver. Biz de işimizi görelim. Efendim ne oldu? Hop. Tweak hop hop. <clears throat> Bir dakika. Ne yapmamız gerekiyor şimdi? Efendim. Blood Orange to find the defeat blocks. Abi <clears throat> nedir bu ya? Penis mouse varmış. O penis mouse'u halledelim bence. Penis mouse'u ancak şurada halledebiliriz. Kırmızı binanın önüne gideceğiz. Penis mouse ne abi?
Hey, Big Nose, you should consider having some work done.
Bir dakika, penis mouse'u bir bakalım. Tekrardan şu aşağı iniyorum. Ya şurayı bir yapabilsem. Şimdi şuradaki şu fareyi bir öldürsek. Öldü.
Of, hiç bilmiyorum ya ne yapabilirim. Hiç bilmiyorum burada. Bu görevi herhalde sonra yapacağım. Daha çünkü e, peynirim meynirim yok galiba benim. Ya bilmiyorum, acaba görev itemlarını yanlışlıkla sattım mı? Onu da düşünmüyor değilim. Ama quest itemları da çöp diye geçmez ya. Ben öyle düşünüyordum. Efendim, ne kaldı görevlerden? Efendim quest. <clears throat> Evsizleri döveceğiz. Evsizleri dövmek biraz vakit alacak. on iki tane, on iki tane yer kalmış. Efendim bu hunting olayı birazcık sıkıntı. <clears throat> Hmm. Ta yukarısı. Burada ne varmış? Man Beer Peak. Aslında şuraya bir çıkayım ya. Aslında o taraflara bir çıksam. <clears throat> Hiç fena olmaz da. Efendim. Şu anda Cartman'ın evi burasıydı değil mi? Tamam. Direkt buraya dönelim. Ana görevimize devam edelim bence. Pek fazla oyalanmadan. Yoksa çok uzuyor biliyorsunuz ki. Şimdi Butters'la konuşalım.
What you... You want me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick some ass.
Ben bir şey istemiyorum ya. Bir dakika, sıkıştım burada.
Can't talk! Need to practice! Ah!
Fena kapışıyor kardeşim. <clears throat> Sen ne yapıyorsun?
Welcome to our base. All are welcome here, even those with chronic medical conditions.
Açıkçası... Ha.
Gentlemen, thanks to the new kid, our entire army is assembled.
Evet, e, bize teşekkür ediyor. <clears throat> Ordun tekrar bir araya geldiği için diyor.
My belief that the new kid deserves to rank up in level.
Bir level atlaması için hak ediyor diyor.
To honor his efforts, he will no longer be called Douchebag.
Artık douchebag olmayacaksın diyor.
New kid, I hereby dub thee Sir Douchebag.
Artık Sir douchebag oluyor. Oo.
Congratulations.
<clears throat> Vay be, ünvan aldık arkadaş. Bence güzel.
But now it is time for us to take back that which is rightfully ours.
Konseyde alkışladığına göre. <laughs> Tası tarağı toplayıp uzaklaşabilirim buradan.
A carrier raven has come with news that the Stick of Truth has not yet been taken to the Elven Forest.
Ee, Duba.
It is in the possession of the Bard.
Duba. Of, olaylar dönecek yine.
The Bard? Huh? Oh God, not the Bard! The Bard is a level ten drow elf who can use magic to enchant and destroy his enemies.
Oo. Ya sıçarız ağzına onun, problem değil.
Are you ready to continue your training?
Niye kaçıyorsunuz?
Then make haste to the training grounds.
Kaçmayın. Bir dakika. Yeni itemlarım var. Holy stuff almışım. Oo, bir sürü item'ım var. Bu daha fazla. Bir dakika. Abi kırk üç altmış çarpı ikiyim ben ya. Pek de kötü değil yani. Bu eşit zaten. Bir bu daha iyi gibi gözüküyor. Emin de olamadım. Ama asıl Dodgeball. Az siktir. Bir dakika. Triple hard kill. Hard hit. Aa. Hmm. Bence buna abanalım. <clears throat> Güzel. Efendim. Bundan daha ileri var mı? yüzde on damage artıyor yanarken. Gerek yok. Gerek yok.
Hmm. Ben kaskımı takarım abi. Öyle aptal aptal. Oo. Bundan giyelim. Efendim gözlüklere pek gerek yok. Sakallar. Holy Ring. Level üç olmuş. Oldukça iyi. Üstümdeki elbiselerin level artıyorsa sevindirici. Oo. Güzel. Bir sürü yine saçma sapan. Yeni saçlarım Francis. Ginger. Glee. Bence <clears throat> Ginger güzel. Train with Cartman. Cartman'la neyi kapışacağız ya? Neyse şunlarla bir konuşalım.
The bard has no honor. Can't talk!
Hiç onuru yokmuş.
Need to practice!
Vay be. Oğlum ne, neymiş bu yani o Bard'ın?
Hey, where the hell are you going?
Bir dakika, neredesin Cartman? Seni göremiyorum. Cartman where are you? Ha, buradaymış piç.
I'm going to teach you how to use a ranged magic attack.
<clears throat> Uzaktan magic attack nasıl atılacağı çok kolay değil diyor ama sana göstereceğim diyor.
It's not easy, but being able to cup a spell from a distance can save you in battle.
Okey.
Allow me to demonstrate.
Sana...
Yeah!
Oha! Osurunu fırlattı herif.
Let me show you one more time. Watch closely. Yeah! See how it works?
Enteresan.
Now you try. Way back from where you're standing. Cup the magic, throw it at your opponent.
Tamam. Bunu aşağıya tuttuk. Bu sefer yaptık. Evet.
No, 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 you gotta fill your hand all the way. Remember, hold in one hand and fart in the other, and you will have a potent weapon in one of your hands.
Hmm, bütün elleri şey yapman lazım. Okey.
Let me show you one more time. Watch closely.
Tam aşağıya, buraya, yukarıya.
Yeah!
Ha, yukarıyaymış.
You see how it works? Now you try. Way back from where you're standing.
Tamam.
Cup the magic, throw it at your opponent.
Tamam. Evet. Of! İnanılmaz.
Yes, yes! But now let us see how you fare against a real opponent.
Tamam, şimdi gerçek biriyle kapışacağız.
Hey, hey, Malkinson.
<laughs> Abi Marquez'in yazık ya.
Malkinson, could you come help us or something? <laughs> Shh, don't tell him.
Tam hiçbir şey söylemeyeceğiz yine buna.
Yes?
Uh, hey, Scott, could you, um, spar with Douchebag real quick? He's gonna try out a new move.
Hmm. Yeni bir hareket deneyecekmiş. Oo, duruyor karşına mal.
Now, Douchebag, cup a spell!
Hadi bakalım. Şimdi spellimizin gücünü gösterelim. Of!
Come on, Douchebag, you let it slip right through your fingers.
<laughs>
Try again.
Heh. Aa, kötü oldu bu. Evet. Uf, öldü. Aa, Cartman tam bir piç ya.
Dude, that was sweet. You threw that shit right in Scott's face.
Yok böyle bir şey. <laughs> Direkt suratına osurttu yani.
<laughs> All right, Scott, go back to your post. Thank you. <laughs> Use it wisely in battle, Douchebag, and never on a man's boss.
Olsun. Problem yok. Sakalımızda kuşumuz var sonuçta kardeşim. Böyle leş bir adam olduğumuz için yapacak bir şey yok yani. Kuş da yuvasını yapmayı karar vermiş oraya.
If the carrier ravens are correct, the bard is hiding out at the Inn of the Giggling Donkey.
Hmm. Eğer kuşlar doğru söylüyorsa diyor.
We must find him before he's able to take the stick back to the Elven Forest.
Giggling Donkey'in orada bilmem ne bulmak.
Let us find the bard and bring him to justice!
O. <clears throat> Tamam.
Make haste to the Giggling Donkey!
Şu anda ağzına sıçacağız galiba şeyin. Bulacağız bir yöntemini. Of. Elimdeki item tam bir elixir staff. Ötesi yok. Bir dakika. Buradan fast travel yok mu? Fast travel burada olması lazım.
Douchebag, you better stock up On some power-ups and potions, the inn of the I'm staying back here to guard the base.
Aa kardeşim, senden item alabilir miyim?
You name it, we'll sell it.
Güzel. Equipment. K K K Gloves. Ben şunu <clears throat> bir dakika. Elimdekilere bakayım.
Let's see what you got.
Bir dakika. Ben üstümdekileri merak ediyorum. Üstümdekiler iyi mi? Şimdi karşılaştırma birazcık item konusu kötü olmuş. Pek anlamıyorsun neyin ne olduğunu. üç armor, altı armor. Efendim başka bir şeyimiz yok galiba.
How may I be of service?
Tamam. üç armor, altı armor.
Got some pretty good wares here.
Efendim bu değil. Equipment. Hmm. üç armor. beş armor, sekiz armor. Yani bayağı iyiymiş.
Deal.
Aldım valla. Sell.
Got something you want to sell?
Equipment. Güzel. Şimdi <clears throat> şu itemlarımızı giyelim. K K K helmet. Güzel. K K K armor. K K K gloves. Aktık ya. Tam bir şey olduk. Tam bir ırkçı olduk yani. Ağır ırkçı olduk. Neyse. <clears throat> Ölümlerden ölüm beğenebilir artık düşmanlarımız. Hiçbir şekilde acımadan götlerini tekmeyi koymak için sabırsızlanıyorum.
There it is. The Inn of the Giggling Donkey.
Efendim. Giggling Donkey'in ini burasıymış. Oo.
Paladin, are you sure the bard is hiding out in there?
Bard'ın burada saklandığına emin misin diyor.
That's what Twitter says.
Twitter öyle söylüyormuş.
Carrier Raven, Butters!
So, sorry, that's what the Carrier Raven says.
<clears throat> Carrier Raven. Ya Twitter'daki kuş için demek ki e, taşıyıcı şey kuzgun muydu?
Craig and Token, guard the back door. Butters, Kenny, Sir Douchebag, let's go inside.
Raven. Raven. Öyle bir şey diyorlar. Oha.
Stay close, Sir Douchebag. The Inn of the Giggling Donkey harbors the scum of all Zaron.
Oha, mekan bildiğin tam bir in olmuş ya.
A glass of meadle wine, please. No meadle wine today, only fairy ale. A pint of fairy ale, then.
Bir olaylar dönüyor ama.
So, has, um, anyone seen the bard lately?
Mal. Ağzından lafı çıkardı öyle. Bard orada mı dedi, hemen fark ettiler kim olduğumuzu. Neyse. Mekanda kavga varsa biz de varız kardeşim.
A cup of fairy ale isn't much if not accompanied by some bardic poems and songs.
<clears throat> Problem yok gibi geliyor bana.
Sure, he's here, all right. He's got a room down in the cellar. Ah, and I shall pay handsomely for his services.
<laughs>
Sir Douchebag? Butters, Douchebag, go down and flush him out.
Hadi bakalım. Şimdi <clears throat>
Princess Kenny and I will be waiting here to murder him. Remember, the bard can use songs to enchant. Don't let him get to you.
tamam. Problem yok. Problem yok. İndiririz. İndiririz. Ben hala şu tavuğa takığım ya. Nasıl şimdi? Ya çok güzel ya kartopu.
You think the bard's really down here?
Bak hop kartopunu attık. Olaylar olaylar. Bir dakika ya. Benim bu item'ım ne peki? Ben Holy Stuff.
Pek istemiyorum yani. Noob Hammer benim için daha iyi ya. Ben Noob Hammer'ı alacağım. Aynen, en iyi item'ım bu şu anda benim. Yazıklar olsun. Başka bir item yapamadınız mı daha iyisini? Hop. Hop. Güzel. Burada. Piç burada. Onun ağzını sıçacağız zaten. Şimdi yanına geliyorum. Ayı olayının oğlu.
I think I hear him.
Yandın oğlum. İki vuruşa indin.
Hello?
Müzik filan anlamam.